Merhabalar, ben Kerem. Yummy Sushi ve Luxury Cloud Kitchen'ın gelişim koçlarından birisiyim. SepetTakip programı ile beraber gelen bütün siparişleriniz onaylama gereksinimi duymadan direkt fişle çıkıyor. Hiç programı bilmeyen birisi bile çok kısa süre içerisinde çok basit anlatımlarla bu programı kullanabilir. Diğeri de kuryelerimiz paketi kendi alabiliyor, kendi teslim edebiliyor. Bu tabii ki bizim tarafımızda çok ciddi bir verimlilik getiriyor. Yani maliyetiniz düşüyor, verimliliğiniz artıyor. 6 birimken kurye maliyetimiz şu anda gerçekten 4-4,5 seviyelerine çektik. Bu gerçek bir hikayemiz. Diğer taraftan Color Plus ID, yani kendi QR kodunuz var ve müşterilerinizle bununla paylaştığınız zaman müşteriler Color Plus ID üzerinden sizden sipariş verebiliyor ve burada komisyon tarafında gerçekten bize çok büyük avantaj sağladığı için o platformdaki fiyatlarımızla diğer marketplace dediğimiz platformlarda kullandığımız fiyatları bambaşka.
SepetTakip kazandırır.